Evet, belediye şoförü şu an yolcuya trip attı ve bizi burada götürmüyor. Ücreti herkes verdi. Akbilini bastı. Bu gördüğünüz beyefendi şu an bütün yolcuya trip attı. Evet. Evet, bir şey söyleyecek misiniz? Şu an protesto ediyor şoför. Yolcuları götürmüyor. Evet. Evet, psikolojisi bozulmuş. Bir şey söyleyecek misiniz? Bu kadar insan bakın işini gücünü bıraktı. İşine gücüne gitmeye çalışıyor. Burada bir tane şoförün tribiyle karşılaşıyoruz.
Bir şey söylemeye gerek yok.
Buyurun efendim.
Benim psikolojim bozuldu kardeşim.
Kardeşim bu işi yapmayacaksın.
Ha, bu işi yapmayacak değil. Herkes
Psikolojin bozuksa bu kadar insanın canını taşımayacaksın.
insan gibi ön kapıdan bineceksiniz. Herkes istediği gibi ön kapıdan binecek.
Buradaki herkes ön kapıdan bindi.
Ha, bak polis orada bak.
Evet,
Polis orada. Arasın.
devletin aracına parasını veriyoruz, binemiyoruz.
Devletin aracı değil.
Babanızın aracı beyefendi.
Evet, babamızın aracı.
Evet, babanızın aracı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de görsün bakın. Koduna da bakıyorum buradan. Artık nerede varsa bu arabanın kodu.
Çalışmıyor abi, çalışmıyor.
Çalışmıyor değil mi abi?
Evet.
Evet, çalışmıyor, tamam. Eyvallah.
İnanıyor musun sen şoför bey?
Evet, çalışmıyor. Evet, yolcuya trip atan şoför.